Herkese selam. Yine bir pazar gününden merhabalar. Nasılsınız? Biraz şurayı açalım. Ben bugün sabahın köründe uyandım tabii ki de. Kahvaltımı falan ettim. Tipime bakın. Biraz mutfağı falan toparladım, ettim. Sonra dedim ki ben neden sevgili sanal dostlarıma video çekmiyorum? İşim de çok. Yani işim de çok derken şuraları hep... Şimdi şöyle çiçeklerim vardı benim. Şimdi böyle güllerim. Bunları kuruttum ben. Şimdi gül saklama taktikleri veriyorum. <laughs> Şimdi çiçekler biliyorsunuz, taze çiçekler suyun içinde kaldıkları zaman kokuyorlar, çürüyorlar. Benim burada taktiğim güller özellikle, diğerlerinde çok olmuyor da ters bir şekilde şöyle tepe taklak bir şekilde şekli bozulmasın diye. Çünkü taze olunca boynunu büküyor. Şuraya asıyorum. Kuruduktan sonra da böyle vazoya koyuyorum. Birkaç demet gülüm vardı böyle. Sonra onların etrafındaki o küçük tomurcuklar şeyler de koyuyorlar ya, beyaz beyaz. Onları falan hep attım. Kurumuşlardı zaten. Hepsini tek bir vazoda bu şekilde birleştirdim ve buraya koydum. Güzel de duruyor. Şimdi ben bunu niye anlattım size? Çünkü göstereceğim şimdi. Bakın dün akşam o işlemi yaptığım için her yer böyle beyaz beyaz o tomurcukların şeyleri döküldü. İnanılmaz derecede. O yüzden şimdi evi böyle güzelce süpürmem lazım. Mutfak dolaplarını falan sildim sabah. Hatta katıla video falan çektim onu yaparken. Şimdi buraları bir süpürüp silmem lazım. Sonra bugün lazanya yapmayı düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde de yerim diye. Çünkü <laughs> taşları, saksının taşlarını şanslı attığı için onları topluyorum bir yandan. Çünkü böyle lazanya yapıyorsun bir tepsi. Birkaç gün yiyorsun yani, böyle hemen bir günlük değil. Bugün de pazar olduğu için, hafta içi de çalıştığım için lazanya yedi özledim. Hafta sonu yedim aslında şeyde Midpoint'te ama bakalım ben mi daha güzel yapıyorum, Midpoint mi daha güzel yapıyor? Lazanya konusunda biraz iddialıyım arkadaşlar. O yüzden markete falan da gitmem lazım. Üf, sürekli dönüp dolaşıyorum. Neyse süpürgeye geçelim. Aa, hiç gözükmüyorum. Bir dakika. Hı. <laughs> Yine olmadı. <laughs> Bilmem mi? Allah.
10 numara 5 yıldız süpürge yaptım. Markete gidiyorum. Aradım her şeyi bulabilmek için. Ay gene gökyüzünün güzelliğine bakın bulutlar. Aradım her şeyi bulabilmek için büyük zincir marketlerden birine gideceğim. Bir tık uzak, çok da değil. Arabam olsaydı muhtemelen arabayla giderdim. Hem de alacaklarımı taşımak için. Geçen hafta arabayı sattım. Beni Instagram'dan takip edenler görmüşlerdir. O yüzden şu an tabanvayla gidiyorum. İnşallah kısmetse i20 almak istiyorum ama biraz daha vakit var. Bunun için. Çünkü başka planlar var falan filan. Hayırlısı. Bakalım. Şimdi eve geldim. Of, sıcaklamışım ya. Yürüyerek gidip gelince tabii. Size aldıklarımı göstereyim. Carrefour'a kadar gitmeme gerek yokmuş aslında ama <laughs> neyse. Bir adet havuç. Ondan sonra bir paket lazanya. Ve kıyma. Diğer malzemeler var evde, o yüzden almadım. Ha. Ben bir bebek olduğum için <laughs> bir de bebek yağı. Cüzdan. Süt, tereyağı, un falan evde hepsi olduğu için onları almadım. Şimdi bir de şey yapacağım. <clears throat> Şuradan domates çıkartacağım. Annem domatesleri doğrayıp böyle sonra kullanırım diye buzluğa koyuyor. İşte bana veriyor. Aslında konserve şişesine koysa daha iyi de. Böyle yapmış. Değil de. 5 adet domates diyordu. Bunu çıkarsam yeter ha. Rendele. Aa, ama bunda biber de var. Bir şey olmaz ya. Ne olacak azıcık biber olsa. İşte. Allah. Sonra ben de böyle buzluktan çıkartıp kullanıyorum. Sağ olsun anacığım yapmış da.
Blender'dan geçireceğim. Buzlu buzlu rendeleyemeyeceğim için. Mesela bu da biber buzlukta. Bunu direkt fırına attığınız zaman ya da kızartabilirsiniz. Aynı taze biber yani. Bunlar hep annemin taktikleri. <laughs> Bana da yapıyor böyle şeyler. Bunu çıkardım, biraz buzu erisin. Mediş kahveye çağırdı. Şimdi aşağı inip kahve içeceğim. Evet. <laughs> Saçlara bakın. Lazanyamız hazırlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz bir beşamel sos. Bu gördüğünüz bir, pardon, bu gördüğünüz bir beşamel sos. Bu gördüğünüz bir bolognese sos. Bu gördüğünüz kaşarlarımız ve lazanyalarımız. Şimdi gördüğünüz gibi bitmek üzere hazırlıklar ve birazdan lazanyaları dizmeye başlayacağım. Fırında ısınıyor. Tik tak tik tak tik tak tik tak. Hazırsanız başlıyoruz. Tepsimiz burada. Altına ilk sırayı dizmiştim zaten. Şimdi bu üçe böleceğim, yapacağım yani. Hani bayağı bol malzemeli olacak ama bakalım. Allah. Şimdi bol bol kıymalı beşamel sosumuzdan. Ah kolum. Bu katına sürüyoruz. Allah. Bu ne be? Sanki saç pişi gibi bir şey gördüm bir. Ya biraz havuçlarını sanırım büyük doğramışım. Biraz daha küçük doğrayabilirmişim. Olsun. Bir şey olmaz. <laughs> Bu kadarcıktan. Şimdi kıymayı koyduktan sonra beşamel sos. Biraz daha koyayım. En üstü için ayırdık zaten. Beşamel sostan. O yüzden bol bol koyuyorum. <gasps> Sıcacık. Kaç tane olacak? 3 ara var. 3 araya göre ayarlamam lazım. Çünkü 12 ay altı ıslanmış. 12 dilim lazanyadan yapılıyor. Tarif öyle. Şimdi üçer üçer koyuyorum. Yani 4 sıra koyacağım ama aralarında 3 tane olmuş olacak. <laughs> Anladınız değil mi? <laughs> Şimdi yine şimdi mesela 3 bir tane koyacağım. 6 oldu şimdi. Bir daha koyacağım. 9, 12. O yüzden bol bol koyuyorum ki eşit bir şeyde ayarlayabileyim. Bu kalanını da mesela en son kata atacağım, gidecek. Bir de ıslanması lazım tabii her bir lazanya diliminin.
Bu İtalyanlar biliyor ya bu işi. Vallahi. Gerçekten adamlar yapmış. <laughs> Şimdi gene bol miktarda beşamel. O kadar da şey yapmayayım da bu da diğer kata kalsın. 3, 6, 9. En üstüne zaten kıyma koymuyoruz. <gasps> Kaşar koymayı unuttum. Neyse, ilk kata unuttum sadece şu anda. İkinci kata ve üçüncü kata koymuş olacağım. Bir de en üstüne koyacağım zaten. İlk katın günahı olmaz. <laughs> Allah'ım ya. Yarım yamalak. Bunu yarısına ayıracaktık ya en üstüne şöyle. Neyse dur ya, olur. <laughs> Ya top top düşüyor. Bir dakika ben bunu bitireyim. Yani kimse kusura bakmasın ama yine şov yapmışım. Şimdi ben bunu afiyetle yiyeceğim. Akşam oldu. Ne oldu? Bugünkü videomuzun da yine sonuna geldik. Yanında da soda var. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.